Merhaba sevgili hakem arkadaşlarım. Bu videomda size Swiss Manager çalışırken hakem arkadaşlarım çok işine yarayacak bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem de Chess Results sitesinden S M dosyalarını indirip onun üzerinde hazır dosyalar üzerinde antrenman yapmak, alıştırma yapmak gibi bir yöntem. Şimdi bu siteden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi sitemizin adı Chess Results nokta com. Bakın gidiyoruz şimdi. Burada çıktı chess results nokta com. Hemen girebiliyoruz bu siteye. Bakın bu site burası. Ee, sitenin ana sayfası. Aynı zamanda arkadaşlar e, şöyle de Swiss Manager'ın data sayfası olduğu için bakın Swiss Manager yazıyorum. Ana sayfaya gittiğimde arkadaşlar bakın şu o, mavi yer Swiss Manager'ın sayfası. Burada da bakın yeşille Chess, Chess Results demiş. Chess Results'a bastığımda yine aynı sayfaya geliyorum arkadaşlar. Bunlar e, bir farkı yok. Şimdi e, bu sayfaya geldiğimde arkadaşlar bu sayfaya geldiğimde arkadaşlar bakın e, sayfayı inceleyelim. Bu Swiss Manager'ın şey, bakın burada neler var? Ana sayfada turnuva arama var. Oyuncu arama var. Oyun arama var. Şuradaki üç harfli harfler arkadaşlar ülkelerin, bu Swiss Manager kullanan ülkelerin ee, kısaltmaları, baş harfleri. Bakın Türkiye'de burada tur, tur yazıyor. Türkiye. İşte Afganistan, ne bileyim bildiğimiz birkaç şeye bakalım. Gürcistan, Hindistan, Japonya, yani File, File, e, Filipinler, Rusya, Özbekistan, Avusturya gibi arkadaşlar. Bakın bir de turnuvalara bakalım burada. Turnuvaları gösteriyor burada. Ee, ve ne zaman güncellemiş? Bakın da sıfır dakika olmuş. Nijerya'da bir turnuva gelmiş. Ee, e, İngiltere'den England bir turnuva gelmiş. Arkadaşlar İngiltere değil, burası bir Eng. Ee, Rusya'dan gelmiş. Bu da gönderen ülkenin bayrağı arkadaşlar. Görüyorsunuz Türkiye'de şu anda bir aktivite olmadığı için buradan bir etkinlik gelmemiş durumda. Bu turnuvaların dosyalarının herhangi birine arkadaşlar e, ulaşabiliyoruz. Mesela şu turnuvaya bak bastık arkadaşlar. E, turnuva geldi. Burada parametre seçimi var arkadaşlar. Burada turnuva e, Turnuva detaylarını göster diyoruz arkadaşlar. Turnuva detaylarını göster deyince zaten burada Swiss Manager turnuva dosyası var. Basınca arkadaşlar bu dosya buraya iniyor. Bakın bu dosyayı açtığımız zaman tam sürüm olmasa bile arkadaşlar burada bakın tutun Swiss Manager kurulu olduğu için hemen açtı. Sizin mutlaka kurulu olması lazım. Bakın turnuva ile ilgili bilgiler var burada. Bakın şurada yetmiş oyuncu varmış. Bir tur oynanmıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turnuva verisine bakalım arkadaşlar. İngiliz Federasyonu diyor. kırk beş dakika artı on beş saniye. İşte baş organizasyon Kevin'miş. Ee, Uluslararası hakem Şoref Bayat'mış hakem. yedi turmuş bakın gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Elo'ya dahil değil arkadaşlar. U K D'ye dahilmiş ulusal şeye. Bunlar böyle. Eşitlik bozmaları burada arkadaşlar. Yönergeye göre o eşitlik bozmaları burada. Gibi diğer şeyler var. Ee, onları biraz sonra göstereceğiz. Evet, şimdi bu bunu gördük arkadaşlar. Tur sayısı bakın ne dedik? Daha bir tur oynamışlar. Buradan eşlendirmeyi görebiliriz arkadaşlar. Bakın görüyoruz eşlendirmeleri. üç kişi gelmemiş. Burada tabii onları gösterilmesine izin vermiş. Vermemek gerekebilir. Sonuç girmesi gerekecek çünkü. Ee, tarihlere bakalım arkadaşlar. Tarihler de bunlar arkadaşlar. Bunlara on on diye girmiş herhalde. Ee, tarihler de bunlar. Ee, şimdi Türkiye'den de bir turnuva indirelim arkadaşlar. Bakalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Ülkelere bakacağız. Ana sayfaya gideceğiz. Buradan Türkiye'yi seçeceğiz. Bakalım. Evet. Burada turnuvalar var arkadaşlar. İşte şöyle bakıyorum. Burada herhalde çalışan arkadaşlar var. Turnuva yapan arkadaşlar var. Kendi antrenmanlarında. Mesela buradan Buca Belediyesi'nin turnuvası var arkadaşlar. Bu da Mahmut Taymaz arkadaşımız çalışıyor zannedersem bunları. Bakın Buca Belediyesi turnuvası. Turnuva detaylarını göster. Swiss Manager turnuva dosyası diyoruz arkadaşlar. Dosya iniyor. Açıyoruz dosyayı. Evet, dosya açıldı arkadaşlar. otuz altı kişi varmış. beş tur bitirmiş. Bakın hazır bir turnuva. Bu turnuvanın üzerinde her türlü oyun eğitimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ilk önce şunu yapıyoruz. Turnuvadaki oyuncular kalsın. Sadece turları silelim diyoruz. Yaptık arkadaşlar. Buradan ne yaptık? Tura geldik. Sıfıra getirdik. Hangi turu silecekse onun bir öncesine geleceğiz. Mesela şu an dördü seçersem beşi silerim. üçü seçersem dört ve beşi.
Biri seçersem iki, üç, dört, beşi. Şimdi ben hepsini silmek istediğim sıfırı seçtim. Sonra diğere geldim. Diğerden seçeneklere bastım arkadaşlar. Burada turları sil var bakın şimdi arkadaşlar. Başka siller de var. Biz şimdi turları silelim. Turları sildik arkadaşlar. Tur bir dahil silin silme diyor. Evet dedik arkadaşlar ve sildik. Şimdi bakın burada sıfıra geldi. Hiç oynanmamış. Tura bakıyoruz. Hepsi silindi arkadaşlar. Şimdi e, burada sporcuları görüyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki yıldızı da söylemiştim. Kayıt edilmediğini gösteriyor. Bakın sporcular var burada hazır. Mahmut Taymaz arkadaşımız bunu şey yapmış. E, kendisi hazırlamış. Biz de onun üzerine siz de oradan herhangi bir turnuvayı o Chess Results sayfasına herhangi bir turnuvayı indirip çalışabilirsiniz. Bakalım bilgide ne var arkadaşlar. İki tane sporcu ee, hiç gelmemiş, çıkartılmış arkadaşlar. Onlara dikkat ediyoruz. Ee, şimdi şuna bir bakayım bir saniye. Evet. Çekilmedi diyor. Onları biraz sonra aktarırız. Şimdi eşlendirme yapalım arkadaşlar. Eee Eşlendirilsin mi diyor. Evet diyoruz. Herkesi eşlendirecek arkadaşlar. Burada e, biraz, onu biraz sonra söylüyorum. Burada kura çekimi olduysa onu seçiyoruz. Beyaz ya da siyah hangi kura çıktıysa birinci şey. Seçilmediyse rastgele seçildiğini düşünelim. Çekildiğini eşlendir dedik arkadaşlar. Bakın eşlendirme yaptı. otuz altı kişi vardı. on sekiz masa ne yapacak? Eşlendirmeye baktığımızda on sekiz masa otuz altı kişi olacak arkadaşlar. Burada başlangıç listesini buradan yazdırıyoruz. Asıyoruz. Buradan geliyoruz listelerden eşlendirmeyi az basıp asıyoruz ve turnuva devam ediyor arkadaşlar. O yüzden ee, bilgiye bir saniye bakmak istiyorum. Evet, bilgi de yok. Herkes oyuna dahil oldu arkadaşlar. O iki arkadaş da dahil oldu. Eğer dahil olmasaydı onu nereden aktifleştirecek? Şuradan gelip sporu seçip aktifleş, aktifleştirme yapacak. Onu daha sonra. Ya şimdi e, tur devam ediyor. E, buradan sonuçları nasıl yazıyoruz? Buradan arkadaşlar ya tuşlara basarak yazıyoruz. Bakın şu özel sonuçlar görülüyor burada. Bunları görmek istemezseniz arkadaşlar her zaman lazım olacak şey değil. O zaman şöyle yapıyoruz. Giriş, turnuva verisi, diğere geliyoruz. Şu özel sonuçların girilmesine izin veri kaldırıyoruz arkadaşlar. Onun altında da çıkartılan sporcular için sonuç gir var. Onu da ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz. Ama bu arada şey anlatayım. Madem bunu bir daha sileyim arkadaşlar. Sildim. Seçeneğe geldim. Yani daha doğrusu turnuvada siliyorum. Seçeneğe geldim. Turları sil diyorum. Evet dedim. Sildim. Bakın arkadaşlar ihraç var mı? Hiçbir şey yok. Burada iki tane ihracımız var. Onları biraz sonra ee, Bir saniye aktifleştirelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Turnuvamızın hazırladık. Ee, kayıt kontrolü yapacağız. O yüzden girişe geliyoruz. Bence artık hakemlerin bu bilgisayarı alıp kayıt kontrol masasına koyup artık laptopu orada direkt kayıt kontrolü yapmaları çok büyük zaman kazandıracak ama yine de bir kağıda da not almakta yan tarafta fayda var arkadaşlar. Girişe geliyorum. Sporcular diyorum. Benim önüme açılıyor bu sayfa arkadaşlar. Bakın sayfa açıldı. Hepsini açayım. Ee, şimdi kayıt kontrolü kaldırdım arkadaşlar. Bir saniye bir şeyi merak ettiğim için tekrar bakmak istiyorum. İlaca bakacağım. Tamam. Arkadaşlar geliyorum. Burada sporcuları seçiyorum. Önüme sayfa açıldı. Şimdi kayıt kontrol için e, kaldırdım. Kayıt sayfamızı açtık arkadaşlar. Kayıt kontrol için açıyoruz. Şimdi ee, bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi önce kayıt kontrolünü kaldırayım arkadaşlar. Kaldırdım. Şimdi sayfamı açtım. Bunu da kaldırıyorum arkadaşlar. Bunu yine merak ettiğim için bakıyorum. Bu kişiyi. Evet, şimdi sildik arkadaşlar. Ee, şunun için ben uğraştım biraz orada. Tur sildiğimiz zaman e, ihraç edilen sporcular tekrar aktifleşiyor arkadaşlar. Mesela bir turu silmek zorunda kaldığınızda e, yeniden eşlendirmeden önce ihraç edilen sporcuları bir check etmenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü onlar tekrar tura dahil oluyorlar. Çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz akabinde. Şimdi arkadaşlar turnuvayı listeyi hazırladık. Turnuva salonuna gittik. Kayıt kontrol masamızı açtık. Ama bilgisayarımızı koyuyoruz. Yanımızda da bir alfabetik çıktı alıyoruz. Bir başka hakem de oradan hemen anında işaretini koyuyor. Açtık sporcuları. Şurada kayıt kontrol butonu, butonu var arkadaşlar. O kadar kolay ki artık. Kayıt kontrol diyorsun. Hemen şuraya tik işaretleri koyuyor arkadaşlar. Şimdi bunu iki çeşit yapıyor arkadaşlar. Eğer anında, anında kayıt kontrol yapıyorsanız hemen gelen sporcunun yanına yanına böyle işaret koyunca bu sporcu gelmiş oluyor arkadaşlar. Bakın bunlar gelenler. Şurada da gelmeyenler görünüyor sadece. Bakın bunu seçtiğim zaman da kayıt kontrol yaptırmayan sporcuları seçtiğimde sadece burada hepsini görüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın e, şunu göstermek istiyorum. Şimdi bazen oyun Anında kayıt kontrol yapıyorsanız tek tek işaret koyun arkadaşlar. Ama aynı şekilde yan tarafta da bir masada da çıktığı üzerine de bu işareti gerçekleştirin. Ama şunu yaptıklarını biliyorum hakem arkadaşlarım. E, anında yapmıyorlar genelde. Gidiyorlar başka bir yerde kayıt kontrolü alıyorlar. Sonra hakem masasına, bilgisayar masasına gidip onları tek tek okuyorlar. Öyle yapılacaksa kayıt kontrole başlamadan önce basıyoruz. En üstteki şu tike basıyoruz arkadaşlar. No'nun yanında. Emin misiniz diyor. Evet diyoruz. Hepsine tik koyduk arkadaşlar. Yani hepsi geldi diyor. Önce işaretledik. Gelen gelmiş gibi işaretledik. Sonra hakem arkadaşımın tikinden sonra e, kayıt kontrol okey işaret olmayanları ne yapıyoruz? Tek tek çıkartıyoruz arkadaşlar. Tiklerini kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sporcular ne oldu? Tikleri kaldırıldı arkadaşlar. Diyelim ki ben şunu son dört kişi olsun bunlar arkadaşlar. iki, üç, dört kişi gelmedi. Diğer hepsi geldi. Kayıt kontrolü tamamladık. Bitti işimiz. Şimdi e, bilgiye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört kişi, dört kişi, son dört kişi gelmemiş arkadaşlar. Onların görüyoruz. Çıktısını alabiliriz. Şimdi eşlendirme dediğimde arkadaşlar bakın bana bir şey soruyor. Ee, bulunmayan sporcuları eşleştireyim mi diyor, eşlendireyim mi diyor birinci turda. Evet dersem onları da dahil edecek arkadaşlar. on sekiz masa olacak. Hayır dersem, bakın hayır dersem bu dördünü almıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Almıyor. Tekrar yapıp göstereyim. Evet diyeyim bu sefer arkadaşlar. Bakın herkesi aldı. Gördünüz mü? Burada hakem arkadaşların buna dikkat etmesi lazım. Eğer kayıt kontrolü yaptıktan sonra hiç onları çıkartmakla silmekle uğraşmıyoruz. Neden? Belki gelebilirler turnuva başladıktan sonra. Onlar şimdilik dursun diyoruz. Eşlendirmeye geliyoruz. Yap diyoruz. Bize soruyor. Onları alma diyoruz arkadaşlar. Hayır seçiyoruz. O zaman diyor ki şu dört kişi eşlendirilmeyecek diyor. Burada renk seçimini yaptıysak beyaz seçtik. Başla diyoruz arkadaşlar. Ve bize ne yaptı? Eşlendirmeyi verdi. Tabii biz silerek çalıştığımız için evet dedik arkadaşlar. Eski eşlendirmeyi sildik. Üzerine yeni eşlendirmeyi yaptı arkadaşlar. Şimdi evet listeye gelelim. Eşlendirme bakın on altı masa iki kişi gelmemiş durumda arkadaşlar. Bu şekilde e, sizler de Chess Results üzerinden indirdiğiniz dosyalarda her türlü çalışmayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü deneyimi, sporcu çıkartmak, sporcu almak, o sporculardan gelenler oldu mesela. Buradan yeni sporcu girebildi diyorsun. Bu kişilerden Uçar'la Yılmaz geldi. Onlar ne yapıyoruz? Seçtiğimiz eşlendirmeye bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Turnuvamızda bunlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şurada tabii sporcular gördüğünüz gibi ne yaptı? Kaldı. Bunları da nasıl yapacağız?
Ah, şimdi bir bakayım. Aktifleştireceğiz arkadaşlar. Şuydu galiba. Kalan turları oynat diyeceğiz arkadaşlar. Bir de en sondakiydi galiba. Kalan turları da oynat. Böylece ne oldu arkadaşlar? İhraca baktığında iki kişiye düşmüş oldu. Herhangi bir şekilde turnuvada eşlendirilmiş kişiler turnuvadan tamamen silinemezler arkadaşlar. Bunlar hiç eşlendirilmediği için silinebilirler. Fakat bir tur gelmeyen, sonra gelen sporcular çıkartılamazlar. Buradan tamamen sil yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da e, aktifleştirme, yani izin verme ya da aktifleştirme yap- yapabiliyoruz. Dediğim gibi Chess Results'tan herhangi bir turnuva indirip arkadaşlar bu siteden, bu siteden herhangi bir turnuvayı indirip o dosya onları inceleyebilirsiniz. Tekrar nasıl indireceğimizi gösterelim arkadaşlar. Bu sefer nereden olsun? Nereden olsun bakalım. Türkmenistan galiba burada. Bakalım. Evet, Türkmenistan geldi. Bir tane bakalım arkadaşlar. Çok eski mi bu? Bunda yokmuş bir şey. Evet, beş yüz dört gün olmuş. Oo, Türkmenistan'dan epeyden beri gelmiyor. Şuradan Özbekistan'a bakalım arkadaşlar. Bir tane turnuvasını indirelim. Turnuva detaylarını göster diyoruz arkadaşlar. Swiss Manager dosyasını indiriyoruz. Dosya iniyor. Ve onu açtığımızda arkadaşlar istediğimiz şekilde incelemeler yapar. Bakın evet ya indirdik. Turnuva verisine geliyoruz arkadaşlar. Özbekistan satranç turnuvasıymış. Temposu Hasan Turdi Aliyev. Evet, bu beyefendiyle ben tanıştım. Olimpiyatta çalışmıştık. Ee, arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar inceleyebilirsiniz eşitlik bozmaları. Bu turnuvanın işte dokuz tur olmuş arkadaşlar. Değişik bir hakem arkadaşlar. dokuz tur olmuş burada görüyorsunuz. Buradan silip sporcuları görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, başlangıç sıralaması buymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi üç kişilik bir turnuva. Her türlü şeye istediğiniz tura gidip buradan silip çalışmalar yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, buradan e, kendinizi çok ilerleteceğinizden